Kral Kaybederse dizisinde sona doğru yaklaştığımızı hissediyorum.
Evet, izleyiciler de buna şahit oluyor zaten. Ne demiştik en son videoda da? Kenan Baran'ın yavaş yavaş çöküşüne şahit olacağız.
Özellikle son yaptığı anlaşma ona büyük bir cezaya yol açacak gibi o şirket.
O maddi açıdan evet onu zaten çökertecek. Ama biliyorsunuz ki Kenan Baran karakteri narsist, egoist, megaloman bir tip. Fadi'nin onu hatta son bölümün son sahnesinde evlilik teklifini reddedilmesiyle beraber zaten aslında bunun psikolojik boyutlarının sinyalini de nasıl verdiler? Handan'ı doktorun biri arıyor. Diyor ki hani Kenan geldi. Bazı testler yaptırdı, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Sonra bir daha istedi ama kendisi de bir şey olduğunu iddia ediyor ve bunu bence bir psikiyatriye götürün gibisinden bir tavsiyede bulundu. Yani evet, maddi çöküşün boyutu ayrı. Asıl adamın yani Kenan'ın çöküşü psikolojik olacak. Bunun da en büyük e, sebebi tabii ki de her zaman peşinden koşulan birisiydi. Ancak Fadi tam tersi on yıllık bir birlikteliğin ardından onu elinin tersiyle itti. Bu da Kenan'ın yavaş yavaş çöküşüne götürecek.
Neden olacak?
Bir de biliyorsunuz ki en son hatta on yıl zaman atlaması olmuştu. Bu da biraz eleştirilmişti. Büyük ihtimalle bence yine dizi dördüncü pardon önümüzdeki sezon yani bir, bir daha sezon görmeyecek ve bu sezon bitirecekler. Bence yine bir zaman atlaması olacak. Bence yine ortalama bir on on beş yıl zaman atlaması yaparlar. Çünkü zaten dizinin en başında da Kenan Baran'ın çöküşüne dair verdikleri sahnelerde bakım evindeyken özellikle çok yaşlıydı. Yani bir anda bunu yaşlandırmak istiyorlarsa minimum on on beş yıl daha ileri götüreceklerdir.
Yani Kenan için artık çöküş resmen başlamış durumda.
Başladı başladı yavaş yavaş bunu izleyeceğiz.
Fadi hiçbir şekilde kabul etmiyor mu?
Bence etmeyecek ki zaten etmemesi de gerekiyor ki bunları görelim. Ama Fadi kabul etmeyecek ama bence vicdani olan bir insan.
Handan da bırakacak gibi.
Evet, Handan zaten onu bırakacak. En son zaten bakım evine düşüyor. Yine destekçisi ya elinden tutan Fadi olacak. Maddi açıdan olacak. Ama belki
Çünkü bakım evinde borçlarını dahi ödeyemeyecek duruma düşecek.
evet evet yani Fadi'nin ona desteği belki yine içinde biraz da sevgi kırıntısı olduğundan olabilir ya. Yani bence yine Fadi onu seviyor ama sadece nasıl diyor, ben bu girdaba bir daha girmek istemiyorum. Onun için kabul etmiyor ama bence seviyor ki gidip onun yanında oluyor. Onun bakım evindeki ödenmeyen ücretlerini ödüyor. Hani elinden gelenin, el, elinden geleniz neyse bunu yapın diyor. Maddi destekte bulunuyor. Bence bu da onun sevdiğinin göstergesi.